Ha.
Ya Allah da beni kahretmesin. Ben ne kadar kötüymüşüm ya.
Da <laughs> şu an <laughs> şu, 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 şu an var.
Ne kadar kötüymüşüm ben ya. Şu an kendimden nefret ettim ya.
<laughs> Abi, abi.
O rally time! Hadi bakayım. Woohoo!
Şu an arkada ne oluyor çok pis merak ediyorum ya. Ben biraz yavaşlayacağım. Dur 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 dur.
Şoförlüğü sıfırdan hayatta iyi tecrübe edindiğim için ben <laughs>
Evet. Evet, doğru. Ne yapıyorsunuz?
Ya gö
Nice.
Abi sen eve git, çayı demle. Biz de geliyor biraz.
Bok hiç. Zifiri karanlıkta birbirine kayanlardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zifiri karanlıkta birbirine kayanları inceleyeceğiz. Arizona kertenkeleleri birbirlerine ka- Ne diyorum ben ya? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Gidiyoruz.
Gidelim.
Bir an izleyenlere dedin sandım biliyor musun?
Arizona
Evet.
Öyle.
kertenkelesi mi?
<laughs>
Yok.
Hayır, hayır.
Birbirine kayanlar mı?
Hoş geldiniz ya, Allah Allah.
Ha olur ya.
<chuckles> Niye niye beni linçlettirmeye çalışıyorsun?
Devam et. <laughs> Yo bir şey ağzımı açmadım bu. Bak çenemi açmadım. Çenemi açmadan konuşuyorum ben.
Aa ben videoya girmemişim ya, bir dakika.
<laughs> Videoya giremeyenler de bugün Arizona kertenkelesi.
Ya evet evet arkadaşlar hoş geldiniz. Video kaydını yeni başlattım.
Çıkışa bak.
Tamam, kim çıkıyor? Sen Kerem, ben mi çıkayım?
Geç abi geç.
Abi sen ne yapıyorsun ki ya?
Bende bak drop var.
Ne, ne yapıyor ki bu ya?
Ben anlamadım, dur. Ben çözemedim. Şu an zifiri karanlıkta zifir olmuş bulunmaktayız. Şöyle ben geçeyim.
seksen altı mi seksen altı milyon senedir dedim ki
Arkada bayağı bir kalabalık var. Arkadaki bir şeyler yaptı ama çözemedim.
Ha.
He.
ben de çok drop yiyorum, siz geçin öne dedim.
Öyle mi dedin?
Evet, seksen altı milyon kere öyle dedim.
Doğru dedin bu arada. Evet.
Evet.
Bu arada kar fiziklerim açık, ilk defa giriyorum buraya.
Peki doğru metre koymadık mı sayaç, doğru sayacı?
Evet. Onu da söylemiş olayım, koymadık.
Koy sen koy. Doğru.
Onu sen koy. <laughs> Onu ben niye koyayım?
<laughs> Bu arada elli altı sene sonra ilk defa üçümüz tekrardan madendeyiz.
<laughs> Onu sen al.
Ne düşünüyorsun?
Doğru.
Valla o bir daha ban yemeyin. Benim tek
Doğru.
İnşallah.
ben yemiyorum zaten, bir daha siz yemeyin bari, ne diyeyim.
<laughs>
Doğru.
Doğru.
İnşallah. Doğru.
Doğru metre.
Ben oradaki banım.
Abi bak, doğru metre saysın diye mi doğru diyorsun sen devamlı?
Evet. O dorsen kayıyor.
Doğru.
Uy.
<laughs> Uy.
Benim de kaydı la.
Kayar kaymaz mı? Frene bir koyuyorum orada ama fışt diye kayıyor böyle.
Siz
Allah.
Toprak toprağın etkisi ha.
neredesiniz bu arada? Ben bayağı uzaklaştım herhalde.
Geliyoruz arkadaş. Sen sıkıntı yapma, devam et ya. Zifiri karanlıkta birbirine kayıyoruz biz şu an.
Tamamdır.
<clears throat> Evet.
Abi çok güzel ama ya.
Adam dorsesiz gelmiş. Eğer kar modu açıksa var ya o ralliye başlar.
Bak bak bak, görüyor musun?
Bence fizik açık değil.
Bak ne güzel.
Görüyorum, görüyorum.
Çok iyi ya.
Enemy in Tokyo.
Abi abi.
O rally time! Hadi bakayım. Woohoo!
Şu an arkada ne oluyor çok pis merak ediyorum ya. Ben biraz yavaşlayacağım. Dur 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 dur.
<laughs> <laughs> Abi çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Burada şu anda bu kim, Levent abi? Ters duran.
Evet.
Bu da Kerem.
<chuckles> Küstü o, etrafa bakıyor.
Dur, soru yazayım.
<laughs>
Aga küstüm ben oynamıyorum ya.
Hmm.
Geri geri dön orada. <chuckles>
Oy, adama bak, adama ne oldu Kerem, arkaya bak.
Ne oldu arkada?
Adam ters döndü. Abi bura aşırı bir şekilde
O gitsin, ben de şuradan döneyim. Abi çok iyi olaylar oluyor, dur dur.
aşırı eğlenceli bu arada ha.
Baya.
<laughs>
Biz dün boşuna mı o videoyu çektik, öyle montajladık. Oğlum manyak ya. Abi şey oldu bak, kaydı, dorse kaydını fark ettikten sonra vitesi düşürüp gaza bastım ama toplamadı dorse kendini. Baya kaydım orada.
Sonuç yırmaktaydı.
Ben ben temkinli geliyorum.
<laughs>
A few moments later.
Arkadaşlar karda şoförlüğü sıfırdan hayatta iyi tecrübe edindiğim için ben <laughs>
Evet.
Nice.
Evet doğru.
<laughs> Ya gö gösteremiyorum da seni şu anda çok komik ama aşağıda.
Ne yapıyorsunuz? <laughs>
Bekleyelim mi abi?
Oğlum çok iyi ya, dur. Dur dur, daha çok şeyler yaşayacağız.
Bekleyelim mi?
Ha, hızlı kayıttan döneceğim ben şimdi inşallah kasmazsa.
Ben şu köprüyü geçip sağa çekiyorum.
Abi ya.
Ben sağa çektim şu anda Levent abi kaybolmadık, seni bulmaya çalışıyorum.
Dö- döndüm döndüm de. Tamam sorun yok.
Ha Levent abi yok.
Geldim, çık çık.
Gözümün önünde aşağı gitti orada. Ben gidiyorum.
Oğlum çok pis kayıyor ya. <clears throat> Ama ben yani bile bile yaptık bu olayı.
Kerem benim önüme dur istersen.
Bir nebzede.
Önünde durmam.
Arkadaşlar videonun başlığı tam cuk diye oturuyor biliyor musun? Zifiri karanlıkta birbirine kayanlar. Yani ilginç, güzel.
<laughs> Oğlum arkada trafik tıkanacak. Ben biraz ileri gideyim Kerem. Sen de gel. Arkadaki niye durdu biz?
Bizden galiba ya.
Olabilir ya.
Öyle trafik trafik tıkanıyor ya.
Sıkın. Allahu Ekber. Dayı durma, yürü. Ha önden adam geliyormuş. Tamam pardon kanka. Yok gelmiyor lan. Geliyor mu? Ge Oğlum yol tıkandı.
Gidelim yavaştan ya, ne diyorsun?
Devam edin ya.
Evet.
<giggles> Biz yapmadık bu arada.
Yolu tıkadınız lan. Yapay trafik yaptı adamlar.
<laughs> Anlık olarak yol tıkandı.
Biz yapmadık bu arada.
Vallahi ben yapmadım.
Tanı ta tanıdıklar tıkadı bu arada. Ben çok güzel yolu açtım.
Aynen.
Kankam arkada kaldım ama. Ama ayıp oluyor. Ama hadi.
Ama hadi ama.
Ya kardeşim yürüyün ya. Bura nasıl tıkadınız burayı?
Orada Toxkin mi ne vardı bak, Türk mü değil mi bilmiyorum da o durdu boşu boşuna.
Çıl ya neden duruyorsunuz? Ben kaldım burada ya. Çıldıracağım.
Burada yine duruyoruz ama yavaş gelin.
Ora nere?
Sen nasıl o kadar hızlı hızlı kayıt aldın?
Tünelden sonra.
Allah'ım cümleye bakar mısın?
Kim kayıt alıyor?
Sen nasıl orada hızlı hızlı kayıt aldın?
Sen hızlı kayıt almadın mı?
Ben mi?
He.
Ben zaten kaza yapacağım anda hızlı kayıtlarımı alıyorum tık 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 tık.
Tamam da nasıl geçtin o kadar hızlı işte hızlı kayda? Allah'ım cümlelere bak hızlı hızlı.
<laughs>
Hızlı sayacı.
Hızlı. Evet doğru.
Doğru.
Abi durmuyor araba, durmuyor.
Doğru.
Şey ne diyecektim? Ee, hızlı kayıt hızlı çalışıyor.
Heh.
O yüzden olabilir, bilmiyorum. Emin değil.
Tak basıyorum, kaydalıyor, ne yapayım?
Ama aşırı eğlenceli ya. Uzun süredir girmiyordum.
Allah. Kırdım.
Bayağı keyif alıyorum şu anda.
E, giremezsin abi, banlıydın çünkü.
<laughs> Normal olarak.
Nasıldı? İyiydi bu arada. Öf. Bu, bu.
İyiydi, çok iyi.
Kavgada söylenmez bu arada.
Ben ben hiç üzülmedim giremediğim dönemde açıkçası.
Niye? Neden?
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 Bilmiyorum, hiç üzülmedim yani giremediğim için. O trafiği sizde görünce özellikle videolarda.
Ya ben en son Kirkenes videosunda kafayı yedim. Sonra hesabı falan verdim Efe'ye. Dedim daha istemiyorum. Yani bir hafta beklerim yani.
Allah. Ya koltuk bir dur olduğun yerde ya.
Al ya, bu nedir yahu?
<clears throat>
Oo durmuyor. Durdu tamam.
Oğlum, ileri geri kayıp duruyor, manyak mıdır nedir? Rahatsız oluyorum burada.
Bak sola dönmek zorundayız ama ben gene de sola sinyal verdim. Böyle de bir kralım işte.
Önden adam mı geliyormuş?
Yo istesen düz gidebilir.
Geliyor mink? Geliyor şöyle.
Bakayım gidiliyor mu? Git bakayım.
Gidiliyor bu arada dümdüz.
Gidiliyor bu arada.
Gidiliyor.
Gidiliyor bu arada.
Abi biliyorum, Oğuzhan'ı göndermeye çalışıyorum, çaktırma ya.
Ha.
Ya beni yirmiye göndereceksin değil mi?
Tamam aga be. Aga be, bak ben onu düşünemedim biliyor musun?
Kurtulacaktık abi ya işte ya.
Ha evet, ben onu düşünemedim ya. Kötü oldu bu.
Duymuyor şu an Oğuzhan, sıkıntı yok.
Evet. Ne oldu?
Evet ben şu an duymuyorum.
Kapattın mı? Ne oldu orada?
Bu arada gerçekten beni duymuyorsunuz mu?
Ha. Yok. <laughs>
He.
Duymuyor.
<laughs> Bir ara şey sandım.
Bizi inanıyor ya bir de cidden.
He? Ne oldu? Tamam.
Bir de ciddi ciddi inanıyor ya diyorum.
He he. İlginç ya.
Bu arada ben ilk defa Iveco'yla madene gidiyorum.
Kaydı kaydı.
Oyunlar promo sunucusunda.
Kayamaz.
Kaymadı, kaymadı, kaymadı. Sıkıntı yok. Ben
Efekt de açık bu arada, ben de onu da söyleyeyim.
Abi şuradan kurtulursam. Aa yok abi, ben zifiri ben zifiri karanlık abi.
Siz geliyorsunuz değil mi?
Devam.
Ben de öyle.
Ben efekt açtım ya iyi gözüksün diye.
Yalnız bir şey diyeyim mi Oğuzhan? Işıklar böyle hani, eee, reflektörler var ya dorsenin kenarlarında.
Hı hı.
Benim Lambo onlara bir vuruyor, bir yansıyor onlar. O kadar güzel duruyor ki arkadan.
Bu arada şey
Oy çok gerçekçi değil mi?
Çok gerçekçi.
şey yerdeki karla beraber böyle mavi karışık bir ışık vuruyor araba.
Evet, ışıklar xenon gibi biraz.
Çok aynen çok güzel duruyor. Baya baya iyi.
Size bir şey söyleyeyim, bizim arkamız çok kalabalık. İyi ki erken davranıp yola girmişiz ya.
Abi onu bunu geçtim. Benim önümde çift dorseli var.
Ve Levent abi o kalabalığın içinde evet.
Nasıl sallayacağım?
Lanet olsun içimdeki kalabalık sevgisine. Lanet olsun Kirkenes'in taşlı yollarına.
Eee, yirmi A gitmeyec yirmi yirmi A gitmeyeceydin.
Oğlum aynen ben orada kötü. Ya rampa aşağı inerken frene bastım. Araba kaymaya başladı. Freni bıraktım. Viraja girdim, dönmedi. Hepten gittim yani.
Aman tanrım dedim. Sonrası
Onu demedim.
Dedim ne oluyor?
yirmi.
O, onu demeden gittim ben.
Ne oluyor?
Onu deseydim olurdu ama.
Abi deseydin gitmezdim işte bu arada.
Doğru. Doğru bu arada. Oğlum rampa yukarıda kayıyor bu gaz bastığım zaman.
Doğru, ben oradaki yerimi aldım. Senin araç ne bu arada?
Man.
Man.
Sıkıntı. Ben gene dünküyle geldim.
Erkek erkek adamın erkek adamın tırı mandır.
Ne demişler? Dünyada man, ahirette iman.
Gerisi doğru. <laughs> Doğru sayacı. Evet, oraya koyduk onu. Var şu an.
Evet.
Ben beyaz meleğimle geldim yine.
Oğlum siz bayağı çıkmışsınız yukarıdan.
Karda
Aynen abi.
karda full beyaz meleğimi kullanacağım.
Yalnız ilerisi kilit. Üf, bayağı
Ya abi virajda da durmazsın ya. Bu nedir Allah aşkına ya?
Evet, makas zamanı.
O değil, adam virajda çift dorsali niye durdu ben onu anlamadım.
derdin ne? Bas gaza git deme yani. Doğru.
O değil, virajın içinde durdu. Viraja girdi durdu.
Canı sıkmış.
Bu nasıl bir şey oldu orada?
Hadi Scania, hadi Scania, hadi oğlum.
Duruyoruz, haberiniz olsun.
Tıkalı mı yol?
Aynen. Ya karşılıklı yol veriyorlar da ilerisi bayağı kalabalık.
Oğlum.
Ben bir sıfır kamerasına bakacağım.
Karşılıklı yol veriyorlarsa güzel bir şey bu. Gelişme var.
Evet, bu ilerleme var demek.
Veriyorlar, veriyorlar.
Evet, gelişme var demek ama işte bakalım.
Bakayım.
Oğuzhan sen de ilerleyebilirsin.
Oy.
Batlıcan.
Yok ya tamam. Karşılıklı yol veriyorlar. Sıkıntı yok.
Abi dönmüyor bu araba.
İlerle lan.
Dönmüyor. Aşağı gittim ben yine. Senin ağzına edeyim araba.
Hayda.
Dur lan, ben orman gezisi yapacağım.
Kış lastiklerini takmadın değil mi?
<laughs> Goodyear takıl değil. Goodyear takıl değil. Vallahi takıl değil bak. Bak ben.
İşte takmazsan böyle olur. Bende Michelin'in Multiway'i var şu anda. Her hava şartına uygun.
Doğru.
Karda da gider, yağmurda da gider.
Reklam yapma. Reklam yapma. Reklam yapma ticari.
Aldım reklam, sponsorluk, para.
O oğlum.
Evet.
Sen yedi yüz milyon milyon.
Aha ben ben hızlı kaydımı çok yanlış yerde almışım. Ben sıçtım bu arada ya.
Evet, bu zifiri karanlıkta kayan Levent abi oldu. Bir yıldız gibi kayıp gitti aramızdan.
Evet. İlk defa Levent abi eğlendi bu arada.
Allah.
Hadi bakayım.
Allah beni alsın.
<chuckles>
Burada ne oluyor?
Allah beni alsın buradan.
İşte büyük konuşuyordun Levent abi. Ben hiçbir zaman elenmedim, elenmedim diyordun. <chuckles>
Bak ne oldu şimdi falan. Oğlum kayıyorum. Aha. Aha. Oğlum bir ışınlanma, bir vahiy bir şey olursa ben çıkarım buradan. Söyleyeyim. Dur dur, çok eğleniyorum şu an.
Sana güveniyorum.
Biz görmüyoruz abi biz şu an ben Oğuzhan'ın yapıştım şu anda Oğuzhan'a. Kimseye yol da vermiyorum. Oğuzhan ne yaparsa onu yapıyorum. Yani Oğuzhan hata
Oğlum kay...
Gel gel gel.
yaparsa ben de hata yapacağım.
Lan o öyle bir şey değil benimki. Ben bambaşka bir şey oldum orada ya. Ya dümdüz yolda giderken direksiyonu kırıyorum. Dönmüyor araba. Olay o
İşte o
Abi direksiyon
benim.
sorun çok büyük ya. O sorun.
kırma, çevir.
Kerem senin arkandan kimse gelmiyor değil mi?
Bak ara... A ara... Araba çalışmıyor ki, ne yapayım ben, dur.
Gelmiyor şu an.
Oğlum ben ta şeydeyim, tüneldeyim aşağıda.
Sen ciddi misin?
O!
Vallahi ya.
O hiç iyi olmamış.
Uğraş dur.
Keşke hiç ayrılmasaydık ya.
İşte basıp gittiniz orada.
Vallahi ben bekleyelim dedim, sen dedin git, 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 git.
Ben ben bekledim sonra yol tıkandı mecbur gittik ya.
O ton var ya, selam olsun o yabancıysa buradan.
Ben ben eve gidiyorum, ben eve gidiyorum. Ben eve gidiyorum ben.
Sen abi sen eve git çayı demle. Biz de geliyor biraz.
Bok hiç.
<laughs>
<laughs>
Allah vurduk.
Vurdu bir de ya. Ya sende kar modu da yok. Nasıl kullanıyorsun sen bu tırı?
Ben ben eve gidiyorum ya. Allah Allah, ben böyle bir şey görmedim ya. Bu nedir?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Evet bu hikayede yanan Levent abi oldu.
Konuşma, kapa çeneni. Ta arkadaşlar bu hikayede yanan Levent abi falan ol kendi fizik modunu kurmadı. Bana artist yapıyor orada. He,
Ama
Bende var abi ama bende var abi ama hikâyede sen yandın.
fiziksiz fiziksiz gidiyor. Tamam ben yanmış olabilirim ama senden fazla konuşuyor olsan.
ama
E, değil mi, değil mi? Bir de o var.
ama bak
<chuckles>
Ha.
bak bak bir, bir sorun niye vurmadın de. Bak bir sor niye de.
Kapa lan çeneni. Boş konuşma orada.
Kendine güvenmiyor çünkü.
Çünkü daha hayır.
Kendine güvenmiyor.
Evet evet, kendine güvenmiyor. Araba sürmesi haberi yok. Bu mu gerçekçi sürüyor? Yalan bu arada.
Ee, çünkü benim daha otuz dakika önce açılmış.
Sus lan, konuşma orada. Sus. Bana ne? Bu beni alakadar eder mi?
Az önce az önce yokuş yukarı önündekine çarpan adam sana laf atıyor şu anda.
Hayır. Aga be, aga be.
<chuckles>
İşte işte. Allah böyle cezanı verir işte. Kafana böyle taş atar böyle. Ha.
Ya Allah da beni kahretmesin. Ben ne kadar kötüymüşüm ya.
Da <laughs> şu an şu, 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 şu an var.
Ne kadar kötüymüşüm ben ya. Şu an kendimden nefret ettim ya.
<laughs> Ben ciddi ciddi döndüm. Allah önümdeki yanlayarak geliyor ya. Ya yok böyle bir şey. <clears throat>
Evet, Levent abi eve gidiyor.
Ben gidiyorum abi. Ben gitmiyorum madene falan. Ben size dedim. Bak videonun başlığında hayır yok. Zifiri karanlıkta birbirine kayanlar. Yani şöyle bir videodan ne bekleyebilirsin?
Valla benim adım Sinan Kaya. Geldim buraya kaya kaya.
Oğlum arabada siz yani şöyle bir şey diyeceğim. Bu e, yolda gayet hani virajlara falan on kilometre falan hızla girmek gerekiyor karlı havada. Bunu da öğrenmiş olduk. Çünkü burası bir Duisburg Calais değilmiş. <clears throat>
Evet, toprak yol ya abi çok sıkıntı oluyor ya. Ben denedim single'da da pek hoş olmuyor.
Aslında toprak yol e, buz tutmaması gerek. <laughs> Böyle de bir durum var asfalta göre.
Abi ama
Evet.
Ama ilginç.
zaten toprak kayıyor.
Ama çamur işte, o da var. Evet. <laughs> Kendi teorimizin içinde <laughs> çırpınıyoruz şu an. Acaba ne olacak?
Levent abiyi soruyorlar acaba nerede? Lan!
Aha geldi, bana sincaplık yer koydu. Sincaplık yer var arkadaşlar, yaşasın.
Ne oldu Kerem? Öldün mü?
Şu an gitti, ekran gitti lan. Ben
Aha yanıyor.
Evet.
oyun kapanacak.
Yanıyor.
Kerem'i de kaybettik.
Eee, hızlı kayıt.
<laughs> Ay. Ben şöyle ben, ben şöyle senin evini oraya çekeyim de.
Tek başıma kaldım.
Dur yanlasam mı lan?
Ben videoyu durdurdum şu anda bu arada.
Yanlamıyor.
Benim oyun dondu. Direkt durdurdum.
İlginç.
Çünkü kapanırsa kapanırsa şey olacak, kayıt bitecek.
İyi yapmışsın durdurmakla. Bak size şunu net söyleyeyim. Eğer birbirimizden ayrılmasak çok rahat madene geliyormuşuz.
Doğru.
Çok rahat var.
Çok saçma bir kaza yaşadım bu arada biliyor musun? otuz kilometre bile hız yoktu.
Kaydın mı? Ne oldu ki?
Ya abi çok ilginç ya. Böyle viraja gireceğim, tam direksiyonu kırıyorum, dönmüyor araba. Dümdüz gidiyor ya.
Levent abi ya Kirkenes'te fizik modu abi kullanılmaz ya. Ben single'da
Çok konuşma. Çok beceriksiz. Beceriksiz sus. Konuşma burada.
Alt F dört ben.
ama bir açıklayabilirim.
Milletin içinde konuşma. Bağırma lan bana falan.
Bağırma lan milletin içinde yani şakası.
<laughs> Evet arkadaşlar.
E T S'in güzel kısmı bilgisayar mavi ekran vermedi. E T S iki yanıt vermedi. Kapadım ben. Evet, benden de bu kadardı.
Evet, bana ayrılan sürenin sonuna gelmiş oldum.
Evet. Kerem'den de.
Ee, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Evet.
Hoşça kalın. Bye bye.